İlk kısım. Pi kare döngüsü, rulet veya pi tuzağı. Doğruluk testi. Ön söz. Uzun yıllar boyunca, pi sayısının tanımının açık bir örneğinden ve bize onun gerçek değerini ve durumunu gösteren formüller yoluyla matematiksel gösteriminden saklanma ve kaçma konusundaki bariz ısrarına şaşırdım. Ancak, bu döngüsel formül veya fonksiyondan, hislerim değişti ve şüphelerim giderildi ve pi sayısının bize söyleyebileceğini anlıyorum. İşte buradayım, kapalı, yerleştirilmiş ve kendi inşaat parametrelerimle ölçülüyorum. Şimdi beni görüyor musun? Arkadaşlar, bazılarınızın bildiği gibi pi sayısı için kendi bakış açım ve önerilerim var. Bunun irrasyonel bir değeri olduğunu, aşkın değil ve çevrenin yapı parametreleriyle, çap, yazılı ve çevrelenmiş kareler, vb. Bu şekilde düşündüğüm bu yıllar boyunca, şu anda kullanılan algoritmik pi'den daha fazla mantığa ve daha büyük matematiksel ve geometrik özelliklere sahip olduğunu doğrulayabildim. Bu ayrıntılardan ilginç bulduğum ve aynı zamanda geçerliliğine bir kanıt teşkil edecek bir tanesini sunmama izin verin. Benim pi'nin karesi döngüsü dediğim şeyi ifade eder ve çevreye, 8 çizilen kareyi iç çevresinin pi sayısıyla ilişkilendirir ve ondalık sayının 10 seviyesini korumak için kullanıldığı işlemdir. İşlemler, kuvvetler ve kökler, birliğe yakın, yani kullandığımız boyutlar düzeyinde. Bu döngü işlevi basittir ve adından da anlaşılacağı gibi döngüseldir. Çünkü doğru pi sayısı uygulanırsa matematiksel işlevin giriş sonucu çıkış sonucuyla aynıdır. Döndürebileceğimiz veya kendisine uygulanan döngüsel fonksiyonla değeri değişmeden pi karesinin çevresini koruyabileceğimiz bir döngü veya rulet ile geometrik olarak temsil edilir. Ancak, bu döngüye tam olmayan bir pi değeri eklersek, p karenin çevresi hızla bozulur ve yok olur. Basitleştirme, döngü, pi kare değerindeki bir daire etrafında sürekli dönüşte bir tur gibi olacaktır. Bu turda, pi karenin bu değeri analiz edilir ve döngüsel olarak açığa çıkan fonksiyon tarafından her dönüşte ayarlanır veya hata olarak artırılır. Öyle ki, eğer pi'nin doğru değerini uygularsak, döngü ve çevrenin değeri sonsuza kadar değişmeden kalır.
Ancak uygulanan pi doğru değilse, daire sallanır ve hızla yok olur veya uygulanan pi'deki hata daha büyük olduğunda daha hızlı. Aynı anlamda, bu döngünün bir değişkeni ve doğru bir pi sayısı ile, verilen bir birinci çevre üzerindeki tüm kareleri ve çevrelenmiş çemberleri, kuvvetler ve kökler aracılığıyla ölçmeliyiz. İkinci kısım. Yazılı çevrelerini elde etmek için kareleri bükme. Bazılarınız bana pi'yi elde etmek için formüllerimin felsefesi ve mantığıyla ilgilendiğinizi söylediğinde, temelleri özetleyeceğim. Pi sayısını elde etme fikrim ve formüllerim, çevrenin doğrusal parametrelerini, çap, çevrelenmiş kare, çevrelenmiş kare vb, pi sayısının uygun eğrisini elde edene kadar bu parametrelerin kuvvetleri ve kökleri aracılığıyla ikiye katlamaktan ibarettir. Şimdi, devam etmenin başka bir alıştırma yolu, kenarı pi olan, pi karesi, bir üst kare seçmek ve onu çevreye, 8 çizilen kareye indirgemek ve pi sayısını tam olarak ayarlamak için basit bir formül uygulayarak bu işlemi tersine çevirmektir. Çizimde size bunu açıklamanın bir yolunu gösteriyorum. Burada bir kenarı pi olan daha büyük bir kare, çevreye çevrelenmiş kare haline gelene kadar sözde kuvvetlere ve köklere tabidir ve buradan, ters işlemi yaparak pi sayısını elde edebiliriz. Karşılıklı ilişki modülü pi 2 çarpı 2'nin karekökü. Benim bakış açıma göre, şu anda kullanılan algoritmik sayı pi, birden fazla test ve matematiksel mantık uygulaması tarafından geçersiz kılınmış ve güncelliğini yitirmiştir. Başka bir deyişle, pi sayısının yapı parametrelerine göre elde edilmesi ve oluşturulmasına yönelik formüllerin kabul edilmemesi ve yine de kesinlikle olduklarından emin olarak bir algoritmik dizi kullanmaya devam etmesi zamanımızda, bence elbette, kabul edilemez. Doğru. Benim için kanıt, miktarı ve uygulama netliği nedeniyle ikna edici. Örneğin, koyduğum çizim ve ayrıca zamanınız varsa incelemeniz için size gönderdiğim video. Çizimde, pi sayısı ile onun yazılı karesinin köşegeni arasındaki ilişkinin, ilişki modülü, matematiksel mantıkla birbirinden elde edilmesi gerektiği ifade edilmektedir. Bu elde etmeyi gözlemlerseniz, ortaya koyduğum pi çeyreğinin bu perspektiflere uygun olduğunu göreceksiniz. Bunun yerine algoritmik pi başarısız olur.
Bu nedenle ve benim için kendimize sormamız gereken matematiksel mantık sorusu şu olabilir. Mevcut algoritmik pi bunu yapamazken, yanlış bir sayı, benimki çevrenin tüm inşa parametrelerini birleştirebilir, yapılandırabilir ve formüllerle ilişkilendirebilir mi? Sınırlama teoreminden. Bu şemada, verilen bir ilk çevre üzerinde çizilen tüm çevrelerin ve karelerin, pi'nin karesini almanın üstel formülleriyle doğru bir şekilde nasıl ölçülebildiğini ve algoritmik pi ile ayarlamanın aşamalı olarak nasıl saptığını görüyoruz. İlginiz için teşekkürler arkadaşlar.